Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Yanımda Kerem var. Bugün Brawland Brawl oynayacağız. Ya da Badland Brawl, öyle bir ismi var arkadaşlar. Kerem'i çağırıyorum arkadaşlar. Bu arada Kerem yanımda. Kerem merhaba da abim.
Merhaba.
Evet, Kerem'le daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Kerem, anam maça girdim. Maça girdim. Maçtan çık. Evet, maçtan çıktım. Evet arkadaşlar, bu arada Kerem hadi katılsana abi.
Ha evet tamam katıl.
Evet, Kerem katıldı arkadaşlar. Evet, ilk maçımız bu. Tommy ile Amerikanlar. Kerem hapşık attım ben. Bomba drone'u var mı abi?
Ee, var var. Bomba drone'um var.
Hapşık attım. Cici kuş attım.
Bomba
Cici kuş attım. Cici kuş.
Ben de bomba drone attım.
İyi, kilitleyelim önden.
Bayağı bir şey attık biz.
Ben de bomba drone'u attım. Kerem, yukarıdan saldırmamızı geliştirmemiz lazım abi.
Tamam e, ben şuradan e, o
Kerem bomba drone'u.
bomba drone.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır, kaybettik ya.
Yenildik.
Sövelim dur.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Maalesef yenildik. Olsun, kutu gel açalım. Evet arkadaşlar, şu kutuyu da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan ücretsiz yumurtamızı açalım. Evet. Aa, bana da balon çıktı. Cici kuş, testere ve alt. Bal kabağı bir işe yaramıyor galiba arkadaşlar. Ben anlamadım ne işe yaradığını. Bir maçlık deneyelim. Keremcim çağırıyorum abi. Hoş geldin.
Sana da hoş geldin.
Kerem, bal, önce bal kabağı atıyoruz, tamam.
Balkabağı hangisiydi?
Hani alttan şey atıyor ya şu.
Şu mu?
Hı hı. Bal kabağı çıkarsa direkt onu atalım.
Hı hı.
Aa, Kerem.
Ne?
O neymiş biliyor musun?
Neymiş?
O bir tane uçan balon. Yani sıcak hava balonu. Niye girmedi bu?
Heh, girdi girdi.
He, girdi. Bende balon var. Balonu atalım.
Bende yok.
Evet. Evet arkadaşlar, bu maçı yeneceğiz. Ne?
Oha!
Kerem. Haydut var mı? Ha
Bende e, haydut var. Ben ona şaka diyorum. Aa, balonu atıyorum.
At balonu. Ben de hapşik atıyorum.
Ben cici kuşları atıyorum.
Balon. At, ben de balon. E işlemiyor bunları. Bomba drone'u varsa bomba at Kerem.
Attım. <laughs>
Kerem şimdi güreşçiyi at. Şunu at. Kerem yeniyoruz.
Tamam, onu bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Yine yendik. Evet arkadaşlar, yendik.
<laughs>
Yendik arkadaşlar, evet. Geliyoruz.
Yeniden çekmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Az önce e, bir Emir'in e, şey e, ablası geldi.
Ablam geldi.
Özür dileriz ses çıktığı için.
Kerem ben tek başıma girmeyeceğim. Şu kutuyu da açalım. Evet anam. Kendimi gördünüz galiba. Bebeklik fotoğrafımdır. Evet. Bir. Deli yangın yeni. Balon. Evet.
Deli yangın yok mu sende? Ben deli,
Yoktu yoktu yoktu. Evet arkadaşlar, deli yangını çıkarttık.
deli yangını koyayım ben.
Deli yangın pek bir işe yaramıyor. Kerem deli yangını koyma. Kutu bir. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunları yükseltelim bir balonu. Bir tane daha. Bunlar bize kupa yükseltiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. iki iki de Kerem'i çağırıyorum. Gel Kerem. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atın, abone olun, zil tuşuna basın. on sekiz aboneyiz. yirmi abone olalım. Lütfen on sekiz on dokuz bin abone olun. Ve yani abone olana like atacağım. Abone ol bak. Balon at. Balon.
Cici kuşlar, cici kuşlar. Hapşık attım.
Ya birinci kaleyi yıktılar ya. Hapşim yok. Sen hapşik at. Bak hapşin var mı? Balon.
Aldık biz onların ilk kalesini.
Hapşik atacağım. Hapşik.
Sende hapşık yok ya.
Var. Bak hapşik.
O hapşık mı Kerem? Evet arkadaşlar burada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeniliyoruz mu? Yeniyoruz mu? Hadi yenebiliriz.
Cici kuşlar. Sizi.
Evet.
Balon.
Ben de küçük balonumu atacağım. Ve yendik arkadaşlar.
Yendi.
Evet arkadaşlar, burada Kerem'e de kanal açacağız. Değil mi Kerem?
Evet.
Ona da video çekeceğiz. Ve son maçımız da hazır. Son maçımız da bu arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu açacağım. İlk görenlere like. Kanalıma like. Abone olacağım. Like atacağım. Bildirimleri açacağım. Vallahi bakın. Bakın vallahi. Keremin kanalı da arkadaşlar. Kerem koyarız büyük ihtimal ismini. Kerem, Kral Kerem. Kerem yanında falan. Hadi bakalım Kerem falan. Cici kuşlar saldırın.
O, o cici kuşlar benim de.
Hadi bakalım balon balon balon.
Ama ama.
Balon kabağa benzemiyor mu? Hapşikler saldırıyor. Hapşiğim var. Oldu kabaklar ne işe yarıyor?
Cici kuşlar öyle. Hadi Kerem
Kerem testere at abi. Aa evet arkadaşlar. Bunu da yendik. Brawland Brawl çok güzel bir oyun arkadaşlar. Onu da indirebilirsiniz. Hemen son kutumuzu da açalım.
Evet ben son kutumu açıyorum.
bir, iki, üç, dört ve altı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.